俺はこの試合キャッチングにこだわるぜ。
Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün hem yeni gelen Hugo Ramirez'in bir analizini yapacağız. Ayrıca 4 tane ticket'ımız var şu gelen login bonuslardan. Onların transferini açacağım. 7 step'te bir video yapmayı düşünüyordum şunları ama 2 tane SSR garantimiz var en azından. Onları atarız dedim. Tek başına küçük bir şey olmasın dedim. Şu reis bugün geldi daha. Çok büyük bakma şansım olmadı sürekli uyuduğum için. Zaten kendi başına geldiği için tekli bir analiz yapmaktansa ticket'ları da ekleyeyim dedim. Staminası 1200. Çoğu kişi 1300 hatta 1270 70 en az gördüğümüz için staminası biraz düşük kalıyor. Ama dediğim yani düşük 1200 çok da bir düşüklüğü yok. İş yapar. 33 700 yani görüyorsunuz. Adam debut. Yani herhangi bir SSR ticket'ten çıkacak bir adam. Bu tarz adamların bile bu seviyelerde gelmiş olması artık SDF'lerin daha 6 ayda eskidiğini gösteriyor. Yani eskiden bir SDF çıkartırdım bir yıl mahvederdi. Şimdi kalsın millet takımdan çıkartmak istiyor. Herkes üzerinden direkt white pass atıyor çünkü adamın. Hugo desen zaten Vakabı gol attığı yok. Anca Salinas görecek de kalede orta sahadan vuracak. SS'de de Salinas yok yani herkes Vakap ve Casillas çünkü. Birazcık kötü yani. Hemen bu kadar kolay SDF dediğimiz adamların yerini kaybetmesi. Neyse şu arkadaşın statları görüyorsunuz zaten canavar. 10.800 en düşük statı atakta. 10.200, 11.000, 11, 11.200, 11.600. Atak statları canavar. Onun için 2K bak. Bu cidden yeni yani. Bu kadar düşük bir stadı ben görmedim. 25K yapmışlar. Ve blok 2K. Herkes bütün kartlara bunu yapılmasını ister yani büyük ihtimalle.
メキシコチームのキャプテンはこの俺だぜ。
Yaptım. 2200 koymuşlar. İnanılmaz yani. Bu kadar düşük bir stat ben uzun zamandır görmedim yani. Oyunun birinci yılında dahi böyle düşük statlar görmemiştim ben. En azından 3.5-4K falan olurdu herhalde buralar. O yüzden birazcık komiğime gitti. Ama tackle ve intercept'e çok yüksek tutmuşlar. Gayet güzel. Onun dışında yani vasat diyebileceğimiz, maksimum vasat diyebileceğimiz fizik yani. Debut kartlarında olayı zaten budur. Buralara verirsin. Böyle göz şişirirsin. 20K bile fizik vermezsin. Bir SDF adam gelse onun da 29, 28K en az. 30K hatta fiziki olur. Burada 19K'da bırakmışlar. Şut çekecek bir adam olduğu için power'ı okey. Yani en yükseği power'ı. Tekniği yani vasatın da bayağı ortalamanın altında olmuş tekniği. 6K bile değil. Bunlarla artık ne kadar idare ederse edecek. Onun dışında All Special Skill Force %18, %20 neden değil? İlk aklıma gelen şey gördüğümde %20 olsa daha iyi olurdu.
Ama okey yani %18. Yani %20 full body mi, %18 bu mu? Bence %18 bu. Çünkü istediği yani isterse son stamina vursun gene %18 alacak. Ama %20 olsa daha güzel olurdu. Öyle bir garip durmuş. 485'te büyük ihtimal. Hiç hesaplamadım. Hatta şöyle bir bakayım. Kaç vuruyor hemen o special skill'den. 485'i alalım. 485 %18 87.3 gibi bir şey artacak. Yani ekleyelim. 485 572 vuracak. 572 momentum. Fena değil. Yani 520'lik bir Salinas'ı atar. Ama Salinas bu AM olduğu için %13 falan 12 falan alacak. Bilmiyorum. Salinas zaten çok işte oynamadığı için bunun şeyi değil. O Salinas'ı atacak direkt Hyuga var zaten. İçeri girmeden dakika 1'de atıyor. Ama 572 ile vuracak. Onun dışında bak çok kötü. 415, 425. Yani 450'lik, 455'lik skill'leri artık spesifik olmayan bir şekilde dağıtıyor club yani. Gördüğümüz bir sürü şey 440'ta. En kötü 440 olması gerekiyor. Bir çalımın, bir Verkaj'ın, bir pasını. Bu tarz şeyler bak kendine spesifik bu ikisi de. Bu da Ramirez diyor. Burada da Ramirez diyor ama yani 440'lık kendine spesifik olmayanları ben tercih ederim. Buraya koymuş. Çok iyi değil ama bunlarla bir okey seviyeye gelebilir mesela. 425'lik çalımı kaç olacak bunun? 425 %18 76 425 501'lik bir çalımı olacak yani. Gayet okey. Michael'ın Angel Sliding gibi bir şey. Ondan da 10 fazla attı onun. Bu biraz daha az olur. Bu 425'te, bu 490. Yani kötü momentlerle zıplamayacak ama tüm şeyi bu yani. Mesela bir 440 olsaydı daha manyak bir momentle yapabilirdi işini ama bu da okey yani. Onun dışında dur takım skilline bakmadık. Tabii ki de 25'tir değil mi? Aynen. Yeşil non Japonları 5'e 25. Şöyle eğer PvP atmaya devam edecekseniz şunun şurasında 2 hafta kaldı. Ben 250 DB'mi sırf iki takım skill için bunu atmam. Zaten PvP yaptığım da yok. Online attığım da yok. O yüzden öyle 23'lerle ben takılıyorum şimdilik. Ama PvP atmam gerekiyor. Birinci bitirmem gerekiyor diyen Whale'ler için bu adamlar 2 haftalığına yani almak zorunda bu adamı. Çünkü 2 hafta önce bak hani eskiden nasıl diyeyim? Geçen senelerde kimse Haziran'a kadar PES'te bile DB atmazdı ya, biriktirirdi. Ben bunu hayatta atmam, hayatta atmam. Çünkü Haziran'da gelecek takım skill'ler değişecek. E şimdi Haziran gelmeden takım skill'lerin 25 olacağı söylendi ve eğer atmazsan 23, 23, 23 olduğunu düşün senin takım skill'in. J-League'den başlattılar işte. Adamın senden 6 takım skill'i fazla olacak. %6 bond fazla olacak yani.
Adam sen 23'lerle oynarken bu DB'leri atıp 25 çıkarttığı için senin de atman gerekiyor. %6 fena bir oran değil PvP için. Online oynayacaksanız Wales'iniz en azından. Onlara zorunluluk olarak attırmaya planlı. Bu ay, yani bir aylık süreçte kimse DB atmayacaktı. Doğru düzgün. Bunları atılacak kıvama sırf takım skill'i sayesinde getirdiler. O da akıllı bir hamleydi Club'dan. Neyse. 2 veya da daha fazla yeşil Non Japon 5 1 kendi çok yani artık bond yani ilk çıktığı zamana göre inanılmaz kolay yani. Çıktığında böyle bir nasıl diyeyim puzzle oynuyorduk. O oraya gidecek, bu buraya gelecek. 3 tane non Japon, 2 tane Brezilya falan filan dolduruyorsun ya. Bir tanesi zaten kendi şey yapıyor. Rastgele bir tane takıma atsam böyle çalışacak bondlar ve 5 bond yani muhteşem. Bir de statları %10 artıyor. Matchup win bonusu yani. Gayet okey. Pierre'in şey hali. Normal stat hali. Alacaksın %10 stat buradan, %18 momentum buradan. Yani fena bir şey vurmaz ama Wakaba atabilir mi bilmiyorum. Ben statları hesaplamayalı bir yıl falan oluyor. Bir yıldır öylesine hesaplamadan şey yapıyor. Bir block cancel çok kanser bir şey yani, inanılmaz. Gayet güzel bir takım skill'i. Evet. Skill nereden çıktı? Hidden skill. Çok işte olması gerekiyor. Stamina cost yani yüzde, yani şurası 1200 birazcık az demiştim ya. Bu çok yeter de artar bile onun için. Bir de matchup yani bu güzel olmuş. Uzun zamandır dediğim benim beğendiğim bir nasıl diyeyim hidden skill ama artık eskisi kadar kullanışlı diye. Eskiden 3 kişiyle matchup'a giriyordu Rafael. Bir atıyordu üzerinden. %12 falan bir şey olsa da tak diye yarısını dolduruyordu. Şimdi öyle bir şey hayatta yapamazsın çünkü bir bırak bırak 2 3 kişi 2 kişi birebir matchup'ta bile topu kaptırma ihtimalim var çünkü herkes defans. Herkes gidip DM gibi intercept atıyor. Defans gibi tackle'ı falan var. Yani utanmasa forvetten blok yapacak adamlar geliyor artık bu seviyede. Eskisi kadar çok muhteşem değil ama takımda en az bir kişi de bence bir %10-15 olması lazım. Bir tane zayıf halka bulursun. Onun üzerinden atarsın. Ondan böyle bir gıdım önce açarsın takım skill şey full power'ını. Sana avantaj sağlar gol atmanda yani. Okey. Bütün herkeste olmasını istemem ama en azından bir kişi de böyle bir %15 olsun. Bu da güzel bir şey. Barını dolduralım. Yani gayet okey adam. Bütün herkes gibi bu da 4 boundary break'lik adam. O yüzden limit break vermeye gerek yok. 1200 kardeşim. Staminanla en az bir 2 ay gidersin herhalde sen. Eğer Rising Sun'lara dönerse kendi Rising Sun değil mi? Bakayım aynen. 2 hafta sonra Rising Sun istemeye başlarsa takımlara girer, kalır 1-2 ay. Kulüp devam ederlerse çok kolay yerleştirebilirler bunu yerine başka birisine. Bir bakalım. Bir sıkıntı yok. Güzel. Ay, ay. Mikrofon videoya girmeden önce baktım. Sıkıntı vardı. Şimdi güzel alıyordur umarım.
Yani buralarda istediğim biri yok açıkça söyleyeyim size. Bir olsun diye atıyoruz. Sen daha verir misin? Vallahi verirsin. Güzel. Haziran'ı çok merakla bekliyorum bakalım. Güzel bir sürpriz. Meksikalı hakkında konuştuk. Bir başka Meksikalı geldi. Gerçi bu catch bende vardı açıkça söyleyeyim. Ya, lan yok lan, ben bunu diğer hesapta karıştırdım. Bende bu catch yok çünkü gidip almadım ben bu formasyonu. Hollandalıları alacağım dedim ana hesapta ama almadım. O yüzden Espadas'ın üzerinde bu catch yok bende. Güzel oldu. Yani dursun yani koleksiyonumuzda. Sen kimsin? 1 milyonlu yıllık Urabe. Aa, bir de bununla uğraşacağım ben değil mi? Kanka Allah aşkına iki tane açalım. 400'e geçmişim. Eserleri de bekletiyorum ha. Bugün atmasaydım keşke. Bir iki adam silmem gerekecek ama nasıl sileceğim ki? Birkaç eser silmem gerekecek sanırım. Ha, burada da mı veriyorsun? Yok. Boş gibi. Ama bir sürü kuş geçti. Yok abi, bir sürü kuş artı chance gene fake attı. Neyse. Birkaç eser silmem gerekecek çünkü daha fazla açamam yani. 760, 760'ı açtım yani. Yok artık. Kanka. Sen git, sen git, sen git, sen git, sen. Sen bu eserleri bilmiyorsanız şey için tutuyoruz. Eser mikseri gelecek Cuma günü. Onlar o yüzden şu an eserlerden daha değerli. <laughs> Güzel bir şey çıkartabilirsek diye. Bak hepsi duruyor şu an. Onların da bir videosu gelebilir. O yüzden eser silmeyeceğim ya. Yok. Bir kere daha açarım son stepte. Eser silmeyeceğim. Çoğu kişi eserlerini silmişti çoğu şeyde ama ben bu sefer silmeyeceğim. 3 tane boş, bir boş step daha. Yoksa var mı? Diyoruz. Çevirmedi. İki tane daha açmam gerekiyor maalesef. DB azaldı bugün ama zaten slotlarımız arttı. Geleceğe yatırım. Eserlerden kurtulunca slotlar bize kalacak. Bam. Bir flame ver abicim. SSR garanti zaten biliyoruz. Bir tane daha ver. Yok, bu sefer vermedi. Bakalım kim geliyor. Milyon yıl öncesinin Masao'su. <laughs> Hernandez'in bir konuş bakalım.
Kesinlikle Europe'un number one keeper'sın. Bu kadar. Yaklaşık 1-2 hafta kaldı Anniversary'e. Umarım çabukça geçer ve SDF Hernandez'i de Haziran'ın sonunda alırız.
ゴールは絶対割らせ。
Bu videoluk bu kadar. Like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
1年間のノーゴール。それはこの試合を抑えてこそ価値の出るもの。
Yes.